Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere hasat süresi kısa ve yaprağı yenen marul, lahana, ıspanak gibi bitkilerde nitrat birikimine dikkat etmeniz gerektiği hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi değerli üyeler, bu konu hakkında detaylı bir bilgi vermeden önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli üyeler, havaların soğuması ve bitkilerin daha iyi gelişebilmesi için bazı üreticilerimiz aşırı gübre kullanmaya başladı ve bu gübrelerin de sağlığımız açısından zararlı olduğunu sizlere uyarmak istiyorum. Sadece şu an üretim süresini kısaltmak için de normal şartlarda da bilinçsiz gübreleme kesinlikle doğru bir hareket değildir değerli üyelerimiz. Yüksek miktarda biriken nitrat, mide ve sindirim sorunları başta olmak üzere pek çok sağlık sorunlarına yol açar. Toprak, sulama, hava koşulları, bitkinin doğal özellikleri ve gübreleme gibi faktörler nitrat birikimini etkiler. Gübrelemeye bağlı nitrat birikimini önlemek için özellikle yaprağı yenen bitkilerde yapraktan ikinci üst gübrelemede nitratlı gübre yerine amonyum sülfat gübresi kullanabilirsiniz. Gübrelemeyi hasattan en az bir ay önce tamamlayabilir ve aşırı gübrelemeden kaçınabilirsiniz. Değerli üyelerimiz, Facebook sayfamızdan yani Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı Facebook hesabımızdan da bu konu hakkında paylaşım olacaktır. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.